Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamile ciltlere, yok hamile cilt olmuyor, hamilelere özel, yani hassas ciltlerde kapsamında e, hamilelerin kullanabileceği içerikler, kullanamayacağı içerikler, hangi e, içerikler onlara iyi gelmeyecektir, hangileri bebeğe zarar verecektir, bununla ilgili video çekmek isterim. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve isterseniz de yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada e, benim herhangi bir evliliğim, bir hamilelik durumu vesaire bir şey olmadığı için hani şunları ben o dönemde kullandım bana iyi geldi gibi bir şey diyemiyorum. Ama e, yapılan araştırmalar, makaleler ve birçok dermatoloğun söylediği şeylere göre size bu videoda bilgi vereceğim. Bir de ağız içimde bir yara oluştuğu için dudak kısmımda konuşmamda bir değişiklik olabilir. O yüzden kusura bakmayın, bir de gece on bir buçuk on ikiye doğru bir saatte çektiğim için çok bağıramıyorum. Bundan dolayı da evdekileri rahatsız etmemek için e, seste problem olursa kusura bakmayın lütfen. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ben her zaman gibi çok yoğun, arka kısımda var. Çok yoğun bir şekilde e, bilgi videolarımda not alarak anlatıyorum. Hani kopya çekmek gibi algılanmasın. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi şöyle. Öncelikle hemen e, hamilelikte güvenle kullanılabilecek cilt bakım içeriklerinden bahsedeyim. beş altı adım, ya beş altı ım, içerik var zaten. Şöyle C vitamini hassasiyetiniz yoksa bu dönemde de kullanabilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. Ardından B üç vitamini olarak geçen niasinamid biliyorsunuz ki güvenle kullanabileceğiniz içeriklerden bir tanesi oluyor. Bundan ziyade bakinol olarak geçen bir içerik var. Bu da aynı şekilde hamilelik döneminde kullanabileceğiniz güzel, güzel içeriklerden. Sonra e, azelaik asit olarak geçiyor. Azelaik asit çok nazik bir asit türüdür. Haliyle e, kana karışma gibi durumları pek olacağını düşünmüyorum. Haliyle bebeğe de geçmeyecektir. Rahatlıkla kullanılabilir. Ardından laktik asit ve glikolik asit gibi A H gruplarında kullanabileceğimiz içerikler var. Salisilik asiti buna dahil etmiyoruz. E, çünkü salisilik asit kana karışıyor. Yani daha doğrusu cildin en alt tabakasına kadar geçiyor diyeyim kana karışmasını. Şu an ben kesinlikle kana karışır ya da karışamaz deme hakkına sahip değilim. Neyse, şimdi gelelim asıl konumuza. Neleri kullanamayacağımıza dair gelelim. Şimdi kullanılmaması gerekenlerde en başta retinol türevleri, yani A vitamini formundaki olan e, türevleri kullanmıyoruz. Çünkü cildin en alt katmanına geçen bebeğe de zarar verecektir. Haliyle bunlara ara vermemiz gerekiyor. Şimdi bunlar nelerdir? Retinal, retinol, retinol palmitat gibi birçok içerik var A vitamini türevlerinden. Hani ben köşelere bir yerlere mutlaka yazacağım. Hani e, Aklınızda kalmasın diye ürün arkasındaki kısmı artık hani okumayı düşündüğünüz varsayarak ben bunları anlatıyorum. Neyse, pek bilinmeyen ilaçlarda geçen A vitamini türevlerinden de Tazoras, umarım doğru okunuyor, ya Tazoraç olarak geçiyor. Ve Aktotan olarak geçen reçeteli, reçeteli ilaçlar da bulunuyor. Bu reçeteli ilaçlarda ne oluyor? İşte doktorun yazması gerektiği ve kontrol etmesi gerektiği türlerden oluyor. Bunları biz gidip alamıyoruz haliyle. Doktora başvurarak bunları yapmanız gerekiyor. Sonra benzoil peroksit ve salisilik asit var. Salisilik asiti biliyorsunuz ki B H gruplarından cilde nüfuz etmeyen, derinin en alt katmanına kadar geçebileceği için bebeğe zarar, zarar verebilecektir. Ve benzoil peroksit de zaten bildiğiniz gibi agresif bir içeriktir. Agresif bir içeriktir haliyle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, henüz net olmamakla birlikte uçucu yağlara yönelik hani hmm, tam bir araştırma bulunmasa da dikkat edilmesi gerektiğine yönelik makalede bir yazı okumuştum. Ardından hidrokinonu zaten biliyorsunuz. Hem kozmetik içeriklerde e, dur öyle değil. Yanlış hatırlamıyorsam e, cilt bakım içeriklerinde sivilce bakımında olması gerekiyordu. Buna yönelik bir içeriktir. Ben detayları yanlara hani şu şu şekilde ürünlerin içerisinden bulabilirsiniz gibisinden yazacağım zaten. Ardından alüminyum klorür. Mesela bunu çok şaşırmıştım. Deodorant ve ter önleyicilerde bulunduğu için bu da zarar verebiliyormuş. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından yüksek oranda bu arada olmaması takdirde kullanılabilir diye de bir not düşmüşüm. Haliyle yani yüksek oranda olmadığı takdirde rahatlıkla kullanılabilir. Ardından hmm, formaldehit dediğimiz, yani ojede belirli saç ürünlerinde, ki ben detayları şuraya bir yere yazacağım. E, bu tarz içeriklerde zarar verebiliyormuş bebeklere ve hamile olan bireylere. E, ardından ki şu mesela çok önemli bir nokta. Kimyasal filtre güneş kremlerini hamilelik dönemlerinde kullanmamamız gerektiğine yönelik birçok dermatologdan ve birçok hmm, makalede bunu görüyoruz. Neden? Çünkü mesela ben hassas ciltliyim. Bebekler kullandığı ürünlerin birçoğunu ben de kullanabilirim. Hala hani burada kendime bir pay biçebilirim aslında. Ama mineral filtre ürünler kullanıyorum. Birçok kişinin mineral filtre ürünler kullanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü kana karışma ihtimali yok. Derinin alt tabakasına emilmiyor vesaire. O yüzden de hamilelerin de bu tarz kimyasal filtrelerden ve hibrit filtrelerden e, ayrışarak mineral filtreli ürünler kullanmasını tavsiye ediyorum. Yani bunu kendim deneyimledim. Yani hassas cilt olarak bilirsin. Ben kimyasal ve hibrit ürünler kullanmıyorum. Kanalıma abone olan kişiler bunu biliyordur. Videolarımı izleyen kişiler de biliyordur bunu. Ardından e, tetrasiklin ve türevlerinde, yani doksisiklin ve minosiklin gibi içerikler varmış. Bunlar da cilt sorunlarını tedavi etmek için kullanılan bu tarz antibiyotiklerde bulunduğu için bunlardan da uzak durulması gerekiyormuş.
Ardından dihidroksiseton olarak geçen, yani sprey bronzlaştırıcılarda kullanılan kimyasallardır diyor. Yani e, biz ürünleri kullandığımızda bazen diyoruz ki hani çok etkisini etmeyecek, etki etmeyecektir yani. Ben cildime uyguladım, hani cildimden kanıma karışma ihtimali olmayabildiği gibi düşünülebiliyor. Fakat işler o kadar e, basite indir, indirgenemiyor haliyle. Yediğimizden, içtiğimizden, soluduğumuz havaya kadar birçok şey bunu etkileyebiliyor. Özellikle hamile ciltlerin, e, cilt diyorum, <laughs> hamilelerin buna dikkat etmesi gerekiyor. Sonra, şimdi şöyle bir durum var. Biz mesela bunları anlatıyoruz fakat ben doktor değilim haliyle. Sadece elde ettiğim bilgilerden öğrendiğim, araştırdığım dermatologlardan, makalelerden elde ederek bunları not, not halinde alıyorum. Ve bu yüzden bu şekilde size aktarıyorum. Hani yüzde doksan doğru ihtimalle olan şeyleri anlatıyorum. Doktorunuzla mutlaka danışmayı unutmayın. Ardından dietanolamin olarak geçen ya da D E A olarak geçen saç, vücut, şampuan gibi ürünlerin içerisinde bulunan içeriklerde de e, bu içeriklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından çok kısa takır takır anlatmış olabilirim. Biraz hızlandırmayı düşürerek de not alarak da bunları yazabilirsiniz. Bir yerlere not edebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Aşağıya da unutmazsam umarım bu bulduğum makaleleri orijinal hallerini bırakmayı düşünüyorum. Şimdi ürün içeriklerinde eğer şu şekilde gözükebilir. Ne gözükebilir derseniz dietanolamin olarak geçen, yani saç vücut şampuanda içerik listesinde bulunan içerik şu şekilde gözükebilir deniliyor. Dietanolamin, oleamid D A, lauramid D A, yani sonunda D A olarak geçen ve kokamid D A ve benzeri içerikler olarak da gözükebiliyor. Ardından flolet olarak geçen senset, sens, sentetik koku, oje ve benzeri durumlarda bulunuyormuş. Mesela şu da çok enteresan. Enteresan. E, tioglikolil asit olarak geçen, yani tüy dökücülerde, bizim kullandığımız tüy dökücülerde e, bu tarz hamilelik dönemlerinde cildi etkiliyormuş, vücudu etkiliyormuş, bebeklere zarar verme ihtimali olabiliyormuş. Bu beni çok şaşırtmıştı mesela ben bunları e, not aldığımda. Ve etolien, ojede bulunan bir içerik daha varmış. Bundan ziyade triklosan olarak geçen diş macunlarında, bundan ziyade kozmetiklerde, sabunlarda, losyonlarda bulunan bu içeriklere dikkat etmemiz gerekiyormuş. E şimdi şöyle bir durum var. Mesela biz ne kadar Yani yaşamadan anlatıyorum. Ne kadar bu tarz ürünlere dikkat etsek de önemli bir dönemde olduğumuz için e, muhtemelen doktorunuz bunu size söyleyecektir. E, çok fazla stres altında olmamanız gerektiğini, bol su tüketimi, hem size hem bebeğinize faydası olacağını, egzersizleri vesaire. Ya bunları etraftan duyduklarıma göre söylüyorum. Hani e, bir yanlışlık olduğunu düşünmüyorum doğrusu. E, bundan ziyade size benim aktarabileceğim, aslında dediğim gibi her şeyi yan taraflara koyacağım için hani videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hem e, sıkılmayın diye o bilgileri ekran görüntüsü alarak, screenshot alarak ya da birebir yorumlar kısmında şu da nasıl olmalı gibi yazarsanız da sevinirim. Biliyorsunuz ki yorumlar kısmında aktif olarak e, yanıt veriyorum ve sizin isteklerinize göre de videolar çekebiliyorum. Bu videoyu çekmemdeki amaç da şuydu aslında. Baktığımızda birçok insan cilt bakımı ile ilgili bulabiliyor videolar. Fakat ha, <clears throat> hamilelik döneminde olup da hani hamileler için de kullanılabilir diye çok detaylı bir video ben göremedim doğrusu. Baktığımda da birkaç sene öncesi, hatta iki, üç, beş yıl öncesine yönelik şeyler bulunuyor ve hani orada da çok açıklayıcı bir şey göremedim doğrusu. O yüzden yazdım. Hem o yüzden bu videoyu yazarak çalıştım. Hem de aynı zamanda böyle bilgi vermek istedim. Çünkü hiçbir şeyin eksik olmadan karşıdakilere güzel bir şekilde ve doğru bilgiyi vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Benimle aynı fikir olan birçok insan vardır. Ee, yani bu şekilde belki bir faydası olur diye düşünüyorum. Umarım faydalanan insanlar da olur. Ee, bu kanal açmamdaki en büyük amaç zaten bir insan, birçok insanın, e, en azından bir insan bile olsa, tek bir kişi bile olsa e, faydalanmasını istediğim için bilinen yanlış şeylerin e, karşıdaki insanların gözünü açmasına yardımcı olmak istiyorum doğrusu. Çünkü burada olsa gösterebilirdim. Mesela herhangi bir ürün var diyelim ki marka, bilinen bir marka ve bilinmeyen bir marka. Baktığımızda ikisinde de kişiler diyor ki bilinen marka her zaman iyidir alayım, fakat bilmiyor ki içerisinde mesela güneş kremlerinden örnek vereyim, avobenzan, oksibenzon, homostat gibi kana karışma ihtimali olan içerikler de var. Ama işte e, bu iyidir. Bilinen marka, bilinen markalarda her zaman çok daha hmm, bize güven verdiğini düşünürsek alınması daha çok tercih ediliyor. Fakat birçok Türk markasını görebiliyoruz artık. İçerikleri gayet güzel. Sadece tanınmadığı için ya da piyasaya yeni giriş yaptığı için aa, bu yeni marka biraz da bilinmedik, ben bunu almasam iyi olur gibi. Biraz koyun psikolojisi gibi. O alırsa, başkası alırsa o iyidir, onu alayım gibi düşünebiliyorum. Bu yüzden içerik okumak aslında çok önemli. Hem ee, şöyle söyleyeyim size, satış stratejisi, stratejisi konuşamadım olarak düşünürsek hmm, Karşıdaki insanı yıpratan bir durum. Çünkü bu kesinlikle iyi der ama içerikli insana uygun olmadığı sürece aldığımda ne işe yarayacak? Yani en basitten mesela La Roche-Posay var. Sonra bir sürü kimyasal filtreli, direkt o marka yönelik değil ama birçok kimyasal filtreli güneş kremi var. Ve ben kullandığımız sivilceler kusuyor. Phytological'ın mesela çok güzel bir güneş kremi var. Ee, hiç belli olmayan, sürüldüğü gibi kaybolan. O ürün de mesela ben genelde yapıyorum. Onun gibi düşünebilirsiniz. Önemli olan kendinize uygun olan cilt bakım içeriklerini ve cilt bakımı doğru şekilde kullanmaktır. E, bu arada doğum lekesi ve denen bir şey var. Maske şeklinde oluşuyormuş. Bu dönemlerde güneş kremini düzenli kullandığınızda ve içerikleri bahsettiğimiz C vitamini gibi, niasinamid gibi içerikleri kullandığınızda sinek geliyor. Haricinde siz zaten güneş lekesi olmamış olursunuz. Pardon, doğum lekesi olmamış olursunuz. Zaten güneş lekesine çıkmamış olur. Bu şekilde düşünebilirsiniz ve bebeklerde altı aydan itibaren güneş kremi kullanılması tavsiye ediliyor. Bu minik detayı da geçmiş bulunuyor. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı dilerseniz yorumlar kısmına da yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.